Gün doğarken başlarız çay içmeye. Zevke göre bazen açık, bazen koyu. Hoş lezzetli, güzel kokulu. Dostlar arasında, muhabbetin yanında, aile arasında, paylaşılan anlarda, güneyde, kuzeyde, bazen hüzünde, çok uzaklarda, bazen sevinçte, arkadaşlarla bu memlekette hep çay içeriz. ÇAYKUR çayı içeriz. ÇAYKUR en kaliteli çay yapraklarıyla, elli fabrikası, yirmi bin çalışanıyla yetmiş yıldır katkısız çay üretir. Türkiye en iyi çayı içsin diye.
Anneanne, Türkiye'de sence şu an kaç kişi çay içiyordur?
Eminim herkes içiyordur. Bu çay içilmez.
ÇAYKUR, Türkiye'de çay ondan sorulur.